Kaç kişi abone olmuş? Bir kişi. Boşuna çektik. Eren şurayı çekek mi?
Bir de gibi.
Senden ben. Ne? Gel.
Bak bak.
Biliyor musun? Bu oyun ne lan?
Yastıkları niye dağıttın hele durmuyor? Hiç kurularının bir... Of! Anam bunlar hiç durmaz mı?
Öyle dursun saçını ne edecek şuna?
Bunlar ne yok? Çimdiriyor bir boka benzemiyor.
Anne şimdi
Adam ne yapmış bu hale?
Çimdirmeyecek, çimdirmeyecek.
Gelsene. Ya aşağı gel.
Millet cayır cayır
Bekle.
Ben seni geçeyim.
Ben seni geçtim. Niye be?
Ya bunu hemen aşağı mı götürün? Bu iş çok şimdi ya.
Ya baba aşağı götürme.
Götürürüm dedim bak işi varsa.
Baba sen
Beni bassın da başka gün.
Baba sen.
Tamam tamam.
Şu hıyarı çağır hıyarı.
Bunun geçmişini sikeyim o çocuğun. Dur Ahmet abim çağır.
Onu adam gibi ettirirsen ettir tıraş. Niye dağıtıyor?
9. dayı. Beni bekle ya. Oraya kadar gel.
İyi başladı.
Ver şu telefonla.
Çabuk yapmayın sen. Ben kazandım değil mi?
Yeni şişe aldım. Bak.
Benim yeni bir şişem var. Ama bu daha güzel. 7 tane var.
11'e geldim.
<laughs> Daha çok var.